Noktasal Analizler kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Daha fazla ve daha iyi videolar gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma destek olup abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Mavi Giyim hissesinden başlıyorum hemen günlük periyodu alıp. Kapanış 72'den gelmiş. En yüksek gördüğümüz değer 73.15. En düşük 71.15'miş. Şöyle hemen bir indikatörlerimize bakalım. Hızlı bir şekilde ben bakayım size, daha sonra yorumlayayım. Haftalığa geçiyorum. Evet, şimdi Mavi Giyim hissemizde negatif bölgede olduğunu görebiliriz. Evet, negatif bölgede. Yani daha çok tepki hareketi yapmış. İndikatörler negatif bölgede olduğumuzu gösteriyor. Tepki hareketi devam ediyor. Hala daha bitmemiş. Biraz daha yukarıda zorlamak istediği noktalar, gitmek istediği noktalar var. 76-70 ve 80-50 bandı bizim direnç bölgelerimiz. Şöyle aylığa da bakmak istiyorum. Evet. 76-70 ve 80-50 bölgeleri direnç. 80-50 üzerine, yani 80,5 üzerine ne zaman attı o zaman hissede biraz rahatlama görebiliriz. 100 bölgesine doğru hatta hareketlenme yapabilir diyebiliriz. Aşağıda ise 60 ilk destek bölgemiz. 60'ın altında kırılımda ise 57 ikinci Fibonacci desteği olarak karşımıza çıkar diyebiliriz. Negatif bölgede olduğunu söyleyebiliriz. Tepki hareketini yapmış ve hala daha devam ediyor diyebiliriz tepki hareketlerine. 76-70, 80-50 direnç bölgelerimiz. 80.50 bölgesi yukarı yönlü kırılırsa rahatlama gelecektir ve 100 bölgesine doğru bir hareket yapabilir diyebiliriz. Aşağıda ise 60 ve 57 bölgesinin önlemini almakta fayda var diyebiliriz Mavi Giyim için. Sıradaki hissemiz Yeotek. Kapanış 57.05'ten gelmiş. En yüksek gördüğü değer 57.30, en düşük 53.65'miş. Hemen indikatörlere bir bakalım. RSI 66, Stokastik al durumunda, MACD al durumunda. Hemen haftalığa geçiyorum. Haftalıkta da MACD güzel bir açıyla al vermiş. RSI iyi. Şöyle hemen günlüğe geçip hemen söylüyorum. İndikatörlerimiz pozitif bölgede olduğunu gösteriyor Yeotek'te. 59.85 ve 66.5 dirençleri bulunuyor. Aşağıda ise 55-60 ilk destek bölgemiz ve buraya aşağı yönlü kırılımında ise 52-50 desteğimiz bulunuyor. Şöyle hemen bir daha bir bakalım. Evet, 55-60 ilk destek bölgemiz, 52-50 ikinci destek bölgemiz. 52-50 üzerinde kaldığı sürece iyi diyebiliriz YEOTK için. Yani 52-50 üzerini takip etmemiz gerekiyor. 52-50 altında ise 48-50 ve 43-20 desteklerimiz aşağıda bizi bekliyor olacaktır. Pozitif bölgede olduğunu söyleyebiliriz. İndikatörler de pozitif bölgede olduğunu gösteriyor. 55-60 ve 52-50 aşağıdaki destek bölgelerimiz. Ana bölgemiz 52-50, 52-50 üzerinde 59-85 ve 66-50, 52-50 altında ise 48-50 ve 43-20 destekleri olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz YEO Teknoloji için. Sıradaki hissemiz ise Patek Pasifik Teknoloji. Şöyle hemen hızlı bir şekilde indikatörlere bakacağım. Günlük, haftalık ve aylıkta. Haftalığa geçiyorum. Haftalıkta MACD negatif bölgede olduğunu gösteriyor. Aylıkta da stokastik negatif bölgede olduğunu gösteriyor. Hemen günlüğe geçiyorum. 94.50 bizim önemli direnç bölgemiz. 94.50 üstüne atıp kalıcılık gerekiyor Patek'te. 94.50 üzerinde ise kırılımda 104.70 Fibonacci direncimiz yine karşımıza çıkıyor. Ama yine önemli dediğimiz, en önemli dediğimiz nokta 94.50. Buranın üzerinde kalıcılıkta 104.70 Fibonacci direncimiz yine karşımıza çıkıyor. Aşağıda ise 82.60 destek. Buranın altında kapanışlarda ve kalıcılıkta 82.60'ın altında kapanışlarda derin bir düşüş karşımıza çıkar. Derin bir düşüşle karşılaşır Patek. Bu da 60 bölgelerinden geçiyor. Buraların önlemini almakta fayda var. Haftalık ve aylıkta indikatörlerimiz negatif bölgede olduğunu gösteriyor Patek'te. Aşağıların önlemini almakta fayda var. Yukarıda 94.50 üzerindeki kalıcılık 104.70. Bunu kontrol edeceğiz, bakacağız, takip edeceğiz. Aşağıda ise 82.64 destek durumunda. Buranın altında ise 60 bölgesi derin düşüşle 60 bölgesine doğru geri çekilmeler yapabilir diyebiliriz Patek hissesinde.
Sıradaki hissemiz Lila Kağıt. Lilak kapanışı 25.10'dan yapmış. En yüksek gördüğü değer 25.32, en düşük 24.90'mış. Hemen bir indikatörlere ben bakacağım. RSI 55, stokastik al durumunda, MACD al durumunda fakat sıfırın altında seyrediyor. MACD haftalıkta yine sat durumunda ve haftalıktaki RSI 43.70 diyebiliriz. Şimdi Lilak 24.20 ve 24.70 bandı önemli destek bizim için. Şöyle bakıyorum. Evet. 24.20 24.70 bandı bizim için önemli destek bölgesi Lila Kağıt'ta. 25.50 üstüne kısada atması lazım. 25.50 üstüne kısada atması lazım. Asıl direncimiz olan 28'e gidebilsin. Yani 25.50 üstüne kısada atması lazım ve buranın üzerinde asıl direncimiz olan 28 bölgesine doğru gidebilsin diyelim. Yani 28 üzerinde haftalık kapanışlar ise 31.30 ve 34.50 bölgesine doğru bizi götürür diyebiliriz. Tekrardan toplayacak olursak 24.20 ve 24.70 bandı bizim önemli desteklerimiz. 25.50 üstünde haftalık kapanışlar aramamız gerekiyor ki 28 bölgesine doğru, asıl direnç olan 28 bölgesine doğru gidebilsin. Fakat 28 üzerinde de haftalık kapanış alması gerekiyor ki 31.30 ve 34.50 kısa orta vade hedef bölgesine doğru gider diyebilelim. 25.50 ve 28 üzerindeki kapanışlar bizim için önemli. 28 üzerinde haftalık kapanışlar 31.30 ve 34.50'ye götürür. 25.50 üzerinde kalması lazım ki asıl direnç olan 28 bölgesine doğru bir hareket yapabilsin diyebilelim. Aşağıda 24.20 ve 24.70 bandı önemli destek diyebiliriz Lila Kağıt için. Sıradaki hissemiz Jantsa. Kapanış 24.04'ten gelmiş. En yüksek gördüğü değer 24.70, en düşük 23.56'ymış. Hemen indikatörlere bakacağım. RSI 54, stokastik al durumunda, MACD al durumunda fakat sıfırın altında seyrediyor. Haftalıkta MACD sıfırın altında ve negatif seyrediyor. RSI 43, stokastik al durumunda ve zaten yeşil mumunu bırakmış. Hemen şöyle söyleyecek olursak negatif bölgede Jantsa negatif bölgede tepki hareketlerini görüyor hala.
27.15 ve 28.10 gibi yakın dirençlerimiz bulunuyor. 27.15 ve 28.10 gibi yakın dirençlerimiz bulunuyor. Asıl hareketlerini 28.10 üzerinde başlatır. Hatta haftalık kapanış gelmesi gerekiyor ki 28.10 üzerinde asıl hareketlerini yapabilsin diyebilelim. Aşağıda ise 23.20 ve 20.5 güzel destek bölgemiz bulunuyor. Tekrardan hızlıca söyleyelim. Negatif bölgede seyrediyor. Tepki hareketlerine devam ediyor. Yani tepki hareketlerini yapmış şu fiyatlamalara kadar tepki hareketlerini yapmış. Devam edebilir tepki hareketlerine. 27.15 ve 28.10 gibi yakın dirençlerimiz bulunuyor. Asıl yükselişlerini 28.10 üzerindeki haftalık kapanışlarda getirir diyebiliriz. Aşağıda ise 23.20 ve 20.5 güzel desteklerimiz bulunuyor diyebiliriz Jantsa için. Sıradaki hissemiz Özerden Ambalaj. Şöyle hemen büyük grafikten açalım. Özerden Ambalaj'ın hemen bir indikatörlerine ben bir bakacağım. RSI 69, Stokastik al durumunda, MACD al durumunda. Haftalığa geçiyorum. Haftalıkta da MACD al durumunda. RSI güzel bölgede 53, Stokastik al durumunda. Şimdi kapanışını Özerden Ambalaj 10.29'dan yapmış. En yüksek gördüğü değer 10.35, en düşük 9.83'müş. Pozitif bölgede olduğunu söyleyebiliriz. İndikatörler pozitif bölgede olduğunu gösteriyor. 11.20 kısadaki direnç bölgemiz. 11.20 kısadaki direnç bölgemiz. 11.20 üzerindeki kırılımda 11.95 ikinci Fibonacci direnci olarak karşımıza çıkabilir diyebiliriz. Asıl yükselişler için 11.95 gözlemlenebilir. 11.95'in üzerinde haftalık kapanış gelmesi gerekiyor ki asıl yükselişler başlayabilir diyebilelim. Aşağıda ise 8.90 ve 9 bölgesi önemli destek bölgelerimiz. Bize gerekli olan destek bölgesi, yani en önemli destek bölgesi 8.90 bölgesi. 8.90 üzerinde yukarıları her zaman deneyebilir diyebiliriz Özerden Ambalajı için. 8.90 ana bölgemiz. 8.90 üzerinde yukarılar her zaman hedef bölgeleri, denenebilecek bölgeler. Aşağıda ise 8.90'ın altında ise 7.50 bölgeler destek bölgeleri olarak karşımıza çıkar diyebiliriz. Pozitif bölgede seyrediyor. 11.95 asıl yükselişlerin başlayacağı bölge. En yakın direnç bölgemiz ise 11.20 bölgesi diyebiliriz. Aşağıda 8.90 ve 9 bölgesi önemli desteklerimiz. Fakat 8.90'ın üzerinde kaldığı sürece her zaman yukarılar görülebilir, denenebilir diyebiliriz. Ve şöyle aylığa da bakmak istiyorum ben tabii ki de. Evet, aylıkta da 9 bölgesi zaten direnç olarak karşımıza çıkıyor. 9'un üzerinde 11.20, 14 bölgeleri asıl yükselişler yapılabilecek seviyeler. 11.95 üzeri 14 ve 17.50 bölgeleri gelebilir diyebiliriz 11.95 üzerinde. Sıradaki hissemiz Katmerciler şöyle ekipman. Şimdi Katmerciler ekipman, ben Katmer diyeyim, siz anlayın işte. Katmerciler ekipman uzun biraz. Şimdi Katmer'de kapanış 2.25, en yüksek gördüğü değer 2.25, yine en yüksek günün en yüksek seviyesinden kapatmış. En düşük gördüğü değer ise 2.19. İndikatörler kötü durmuyor. Fakat 2.35 ve 2.40 bandının altında kaldığı sürece her zaman 2.10'un ve 2 desteklerine gelebilir diyor bize. 2.35 direnç bölgesi. Yine buna yakın 2.40 direnç bölgesi var. İkinci Fibonacci direncimiz. Bu iki direnç çok güçlü görünüyor şu an için. 2.35 ve 2.40 bölgesi bizim için önemli direnç bölgeleri. Fakat bu iki direnç yukarı yönlü kırılır ve aşılırsa, yani haftalık kapanış gelirse, özellikle 2.40 üzeri geldiği sürece 3 TL bölgesine doğru hareket görülebilir Katmer'de. Dediğimiz gibi indikatörler kötü durmuyor fakat 2.35 ve 2.40 bandının altında kaldığı sürece her zaman 2.10 ve 2 TL destekleri bizim gündemde olan iki destek bölgesi diyebiliriz. Yukarıda 2.35-2.40 bölgesi yukarı yönlü kırılmalı. Buralar aynı zamanda çok güçlü direnç bölgeleri. 2.40 özellikle haftalık kapanış geldiği sürece 3 bölgesine doğru hareketlenecektir diyebiliriz. İndikatörler kötü durmuyor demiştik. Bir aylığa da bakalım. Bunu destekliyor mu orta vadede? RSI 52. Stokastik al durumunda. MACD zaten sıfırın üzerinde. Sat durumunda fakat sıfırın üzerinde seyrediyor. Bu al verirse zaten 3 ve 3.5 bölgesine doğru rahatlıkla gidecektir diyebiliriz.